Arkadaşlar şimdi sizlerle bu videoda ikişer ritmik saymayı öğreneceğiz. Hemen kağıtlarımızı boyuyoruz. iki, dört, altı, sekiz ve on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve son olarak yirmi. Arkadaşlar az önce boyamıştık. Şimdi de ikişer ritmik sayacağız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Hızlandıralım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Fark ettiyseniz buradaki rakamlar aynı. Hadi bir daha sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Şimdi de çok eğlenceli bir çalışma yapacağız. İkişer ritmik sayarak. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Köpeğimiz tamamdır.